Bugüne kadar Altındağ'da çok değerli belediye başkanımız Sayın Veysel Tiryaki hizmete soktuğu 9 hanım lokali ile Altındağlı bayanlara hizmet eden 6 hanım lokalini daha bugün inşallah hep birlikte hizmete açacağız. Altındağ Belediye Başkanımız Sayın Veysel Tiryaki'yi kocaman alkışlarla konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz. Alkışlar geliyor.
Saygıdeğer milletvekillerim, Kadın Kolları Genel Başkanım, kıymetli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler, Altındağ'ın güzel insanları, hepinizi böyle güzel bir Ankara akşamında en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 1920'li yılların Ankara'sı sadece Altındağ'dan müteşekkildi. Ankara denildiğinde sadece Altındağ akla geliyordu. 1940'lara kadar, 50'lere kadar, çok yaşama geçilene kadar Altındağ Ankara'da, yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentinde, yeni devletin payitahtında cazibe merkeziydi. Ankara'yı Ankara yapan, Ankara'yı Türkiye'nin başkenti yapan bütün değerler Altındağ'daydı. Ankara'nın yeni Cumhuriyet döneminin mimari yapıları, kültürü, sanatı, Cumhuriyet öncesi değerleri, manevi merkezleri hepsi Altındağ'da. Bugün bile bütün ihmal edilmişliğe rağmen Ankara'yı Ankara yapan, Ankara'yı başkent yapan, Ankara'yı yeni devletin, Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti olarak adlandıran bütün kıymetler hala Altındağ'da. Ama maalesef 1940'lara kadar Ankara'nın en kıymetli mekanlarını oluşturan Altındağ, maalesef diyorum, çok partili siyasal yaşama geçildikten sonra siyasal partilerin, politikacıların, yerel idarecilerin popülist yönetim kaygılarıyla maalesef Altındağ ucube bir gecekondu kenti, bir getto, bir varoş merkezi haline geldi maalesef. Şu anda Altındağ'ın hala 2008 yılındayız, %20'sinde imar yok. Şu anda Altındağ'ın %82'si imarlı hale geldi.
Bir yılda Altındağ'da görevi devraldığımızda kıymetli hemşerilerim sadece 60 bina yapılıyordu. İnşaat ruhsat sayımız 60'tı. Şimdi her yıl yaklaşık 500 inşaat ruhsatı veriliyor belediyede. Zannetmeyin belediyede daha fazla personel çalışıyor. Görevi devraldığımızda belediyede 2200 kişi çalışıyordu. Şu an Altındağ Belediyesi'nde sadece 760 kişi çalışıyor. Biz insan doldurmadık. Partizanca tavır göstermedik. Bugün hep beraber açılışını yapacağımız bu semtte biraz önce Ahiler Mahallemizin muhtarıyla karşılaştım. 2 yıldır Ahiler Mahallemize bir kültür merkezi yapacak yer bulamıyoruz. Şu anda Gülpınar Mahallesi'nde 15 gün sonra yaklaşık büyük bir kültür ve kongre merkezi açacağız. Yaklaşık 5 trilyon lira para harcadık. Yanında spor tesisleri, büyük konferans salonları, derslikler, 1000 kişilik salon ihtiva eden büyük bir kültür merkezi bitirdik. O kültür merkezini de bu mahalleye yapacaktık. Muhtarımızla beraber aradık, yer bulamadık. Bu tesisleri yapacak bir yer bulamadığımız için bayanlara yönelik kültür merkezini de şu okulumuzun bahçesine yapmak zorunda kaldık. Bütün bunlar geçmiş dönemlerde yerel idarecilerin şehri planlarken yanlış amaçlarla planladıkları, sosyal donatı alanları bırakmadıkları için bugün şehirlerimizde arabalarımızı park edecek yerler yok. Çocuklarımıza kültür merkezleri yapacak, büyük yeşil alanlar yapacak yerlerimiz yok. Ama Altındağ'da bunu zaman zaman sizlerle paylaşıyoruz. Büyük devasa tesisler, yüzme havuzları, parklar, spor tesisleri, spor kompleksleri yapılıyor Altındağ'ın her tarafında. Bugün bizi bir araya getiren neden 6 tane bayanlara yönelik ve çocuklarımıza yönelik kültür merkezinin açılışı münasebetiyle bir aradayız. Bu bölgede yer bulamadığımız için, Ahiler Mahallesi'nde yer bulamadığımız için 2 yıldır aramamıza rağmen bir yer bulamadığımız için satın almayı düşündük. Satın alacak yer bile bulamadık. Okulumuzun bahçesine yaptığımız bu tesiste lütfen altını çizerek söylüyorum. 3 yıldır Altındağ'da 9 adet kültür merkezi faaliyete devam ediyor. Bu yapılan 9 kültür merkezi sadece bayanlara hizmet ediyor ve çocuklara. Her hafta bu kültür merkezlerine herkes, bu belediye tesisi olan bu tesislerde devam eden herkes her hafta Ankara'da sinemaya gidiyor. Çocuklarımız tiyatro izliyor.
Bayanlar spor öğretmenleri nezaretinde spor yapıyor. Ankara dışında gezilere katılıyor. 35 adet üniversite hocası, hepsi akademik kariyer sahibi, çok önemli bir kısmı profesör. Bu lokallerde gönüllü sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri olarak dersler veriyor. Üniversitelerden, gelir tıp fakültelerinden sağlık taramaları yapılıyor. Psikolojik danışmanlık hizmetleri veriliyor burada. Kreşleri, internet kafeleri var bu lokallerin, bu kültür merkezlerinin. Ve bu kültür merkezlerinde 3 yıldır sürekli 14 bin bayan bu lokallere devam ediyor. Altındağ'daki Türkiye'nin her tarafından izlenen bu değişimin devam etmesini arzu ediyoruz. Şu anda 15. kültür merkezini, 15 adet yapılan kültür merkezini bugün açacağımız 6 kültür merkeziyle beraber 2008 yılını tamamlamış oluyoruz. İnşaatı devam eden kültür merkezlerimiz var. Bir tanesi Solfasol'da yapılıyor, inşaatı devam ediyor. Bu sayıya dahil değil. İhalesini yaptığımız 2 tane kültür merkezi inşaatı var. İhalesini yapmışız. Burada muhtarlar var. Burada hemşehrilerim var, söylüyorum. Yer bulamıyoruz Altındağ'da. Bunları yapacak yer bulamıyoruz. İhalesini yaptığımız yerlere mekan arıyoruz. Yer satın alalım istiyoruz. Altındağ Belediyesi borçlanmadan sadece kendi imkanlarıyla, geçmiş dönemde yapılan borçları da ödeyerek kendi kaynaklarıyla bu hizmetleri yapıyor. İnşallah bu hizmetler artarak devam edecektir. Bizi burada rahat çalışmamızı sağlayan Sayın Başbakanımıza, bölgemizde bizimle beraber olan milletvekillerimize ve Altındağ'ın gönlü zengin insanlarına, Altındağ'ın garip kurabasına bizi güzel gözleriyle, gönülün zenginliğiyle destekleyen ve bize sadece dua eden Altındağ'ın bu saf, temiz Anadolu insanlarına canı gönülden sonsuz teşekkür ediyorum. Bu tesisin başta mahallemize hayırlar getirmesini temenni ediyor, saygılar sunuyorum.
Alkışlar geliyor.
Ya hanımları niye? Benim konuşmam olmaz. Evet, hanımlara hayırlı uğurlu olsun.
Lokal sorumlumuz nerede? Orada. Bir bilgi verelim sayın vekillerimize.
Pardon, pardon.
Her lokalden aynı şeyler var. Burası çocukları, tabii buraya.
Gel kenara, gel, gel, geri gelin. Geri geliyor. Arkadaşlar geri gelin. Gel geri oradan çek.
Çocuklarını getirip Evet, burada rahatlıkla serbestçe.
İşte gerçek bu. Her yer soğuk, ev karanlık. Kendi kendime tarifsiz. Ayrılmamız çok gereksiz. Şimdi uzaktan sebepsiz. O da sensin, beni kırmış olsan da ikimiz de aşık. Bir tek.